Merhaba, bugünkü videomuzda size selülitle nasıl mücadele edebileceğiniz hakkında kısa, pratik ama önemli bilgiler paylaşmak istiyorum. Selülitle ilgili sorularınız varsa ve selülit tedavisiyle ilgili merak ettikleriniz varsa lütfen e, burada videomuzun altına yazın ve bunlar hakkında da sizinle videolar paylaşalım. Öncelikle e, selülitle ilgili çok pratik yapabileceğimiz e, çözümler olduğunu söylemek istiyorum. Aslında günlük yaşantımızın içerisinde e, çok kolay bir şekilde rutinimiz haline getirebileceğimiz bazı şeyler var ve bunlar bizim hakikaten selülitle mücadele etmemizde çok etkin rol oynayabilecek şeyler. Örneğin e, çok günlük hayatımızda kullanmaya başladığımız skinny pantolonlardan bahsetmek istiyorum. Selülit oluşumunun en önemli sebeplerinden bir tanesi zaten dolaşımsal problemler, dolaşımın yetmemesi, yetersiz kalması. Biz zaten günlük hayatımızın koşturması içerisinde spora yeteri kadar vakit ayıramazken, yeteri kadar yürüyüş yapamazken bir de tutup bunların üzerine o daracık pantolonlarla çok uzun saatler geçirirsek e, selülitle karşılaşmamız da zaten kaçınılmaz bir son olur. E, çok gerekmedikçe, çok e, çok ihtiyaç duymadıkça bu tarz e, çok sıkı pantolonlar, çok dar kıyafetler, sıkı taytlar giymekten e, bence uzak durmalısınız. Çünkü o e, işte push-up etkili taytlar var. E, vücudu sımsıkı sarıyor ve e, oturduğunuzda bile dizlerinizin arkasında o kadar e, e, sizi sıkı sarmış oluyor ki zaten dolaşımınızı e, yavaşlattığını e, ayağa kalktıktan sonra e, oradaki ağrıdan bile hissedebilirsiniz. Dolayısıyla bu kadar sımsıkı vücudunuzu, bacaklarınızı saran kıyafetler giymekten öncelikle kaçınarak işe başlayabilirsiniz. Bunun dışında e, dediğim gibi gün içerisinde çok yoğunduk, uzun saatler oturarak çalıştık, yeteri kadar hareket edemedik. Hepsini kabul edebiliriz. Ancak e, çok pratik yapabileceğimiz şeylerden bir tanesi de günün sonunda evimize geldik, duşumuzu aldık. Duşumuzu mutlaka e, soğuk suyla bacaklarımızda dolaşımı arttıracak adeta bir e, şok etkisi yaratırcasına soğuk suyla bitirebiliriz. Zaten aslında çok sıcak suyla da duş almamak lazım e, selülit oluşumunun önüne geçebilmek için. E, ılık suyla duş alınması gerekiyor. Ancak hadi diyelim ki e, işin o kısmını hemen e, rutinimize ekleyemedik. En azından duşumuzu bitirirken bacaklarımızı soğuk suyla rahatlatarak e, hem rahatlamalarını sağlayabiliriz hem de o bölgeye bir vücut ısısının altında bir uyarı vererek bölgedeki dolaşımın artmasını sağlayabiliriz. Bunun dışında yatmadan önce Bacaklarımızı bir on dakika, on beş dakika e, ayaklarımızı yukarı kaldırarak uzatıp kan akışının artmasını sağlayabiliriz. Bunlar aslında e, çok pratik şeyler, çok basit çözümler ve gerçekten bunlara dikkat ettiğinizde de selülitle ilgili görüntünün iyileştiğini gözlemlemeye başlayabilirsiniz. Çünkü e, selülitin en önemli nedenlerinden bir tanesi dolaşım yetersizliği veya dolaşım bozukluğudur. Yine dolaşım bozukluğunun en önemli sebeplerinden bir tanesi de e, yetersiz su tüketimidir. E, az hareket etmek işin ayrı bir boyutu, bir de su tüketiminin az olması e, gerçekten selülit görüntüsünü etkileyen bir faktör. Sıvı miktarı alabilirsiniz gün içerisinde çay, kahve e, ya da e, meyve suları gibi ama bunlar e, dolaşımın olması için e, gerekli olan su kaynağı değildirler. Çünkü bunların içerisinde de kafein bulunabiliyor, şeker bulunabiliyor. Saf suyu tüketmek en güzeli, en sağlıklısı. Hatta çay ve kahveyi fazla içiyorsanız tükettiğiniz su miktarını da o oranda arttırmanız gerektiğini söyleyebilirim. Ve bol su tükettiğinizde yine selülit görüntüsüyle ilgili aslında ciddi bir mücadele etmiş oluyorsunuz. Bunun dışında çok basit minder egzersizleri var. Bu minder egzersizlerini aslında akşam evinize geldiğinizde yemeğinizi yediniz, belki bir televizyon, bir dizi seyrettiniz ama bir on dakika, on beş dakika kendinize bu anlamda zaman ayırırsanız bir, birkaç minder egzersiziyle de selülitlerle ciddi şekilde mücadele edebilirsiniz. Bunlar hepsi bir bütün olarak yapılmaya başlandığında da genel görünümde ciddi iyilik hali olduğunu, olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Selülitinizin görünürlüğünün, belirginliğinin azaldığını fark edebilirsiniz. Zaten ödeminizin de azaldığını fark edeceğiniz için genel görünümde ciddi bir iyilik hali olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Bütün bunları yapıyorsunuz. Biraz daha nasıl destekleyebiliriz? Haftada bir gün, iki gün spora vakit ayırabilirseniz, yürüyüş yapabilirseniz, yine dolaşımınız artacağı için, e, metabolizmanız hızlanacağı için, e, bu sefer biraz daha yağ yakımı da ön planda olacağı için yine selülitlerinizle aslında ciddi bir şekilde mücadele ediyor olursunuz. Yani biraz egzersiz, biraz e, su, su tüketimine dikkat etmek, biraz dolaşımla ilgili önlemler almak, dolaşımı arttırmak, bunlar aslında selülitle ilgili küçük gibi görünen ama çok etkili mücadele yöntemleri olacaktır. Bunun yanı sıra çok tuzlu, çok şekerli, baharatlı ve çok yağlı tüketmekten kaçınabilirsiniz. Ben diyetlere karşı olan birisiyim. İnsan bir ideal kilosunu hayat içerisinde yakalamalı ve onu koruması gerektiğini aslında düşünüyorum. Katı diyetler, işte ödem arttırıcı ani diyetler, E, vücudu şoklayan, bir anda e, metabolizmayı değiştiren diyetlerden hiçbir zaman hoşlanmıyorum. Hiçbir zaman da uygulamadım. Ben her şeyin e, az az tüketilebileceğine e, ve az tüketildiğinde de e, zararı olmadığına inanan birisiyim ve e, kendim de yıllardır e, bu şekilde ideal kilomu koruyorum. Dolayısıyla bazen bazı günlerde e, belki bir kadeh bir şey içebiliyoruz. Onun yanında soslu ya da baharatlı gıdaların tüketimi artabiliyor ya da e, çok sevdiğiniz bir filmi izlerken belki o an cips yemek isteyebiliyorsunuz. E, bence bunları yemekten kaçınmak yerine bunların sayısını az tutarak yanlarına bir takım egzersizler ekleyerek e, bunları telafi etmek e, daha anlamlı olabilir. Diğer türlü biraz e, hayatın e, hani keyiflerini sürekli keyfi kısımlarını atlamak yerine, her şeyi bir zorunluluk gibi yapmak yerine haftada bir gün yediğiniz bir paket çipsin e, karşılığını aktif bir sporla, bol su tüketimiyle verirseniz işi dengelediğinizi gözlemleyebilirsiniz. Bunun dışında yine e, selülitle ilgili yapabilecekleriniz arasında e, tabii ki cihaz bazlı uygulamalar var. Fakat burada da e, cihazların selülit üzerine etkileri farklı farklı gözlemlenebiliyor. Örneğin bizim kullandığımız e, şok dalga tedavisi var. Bunun selülitteki e, etkisi çok farklı. Exilis cihazımız var mesela, saten vücut germe. Bunun selülit üzerindeki etkisi çok farklı. Aslında farklı evrelerdeki selülitlerde ve e, diğer e, selülitle birlikte farklı problemler varsa e, farklı cihazların kullanılması gerekiyor veya kombine bir şekilde cihazların kullanılması gerekiyor. Örneğin dolaşımla ilgili problem varsa, e, kişi kilolu değilse, e, yağlı, e, çok fazla örneğin basenlerinde birikmiş bir yağ söz konusu değilse, kişi aslında ideal kilosundaysa ama problemi selülitse şok dalga tedavisi onun için çok daha uygun olabilir. Ama aynı zamanda kişinin kilo, e, bölgesel yağlanma problemi varsa, e, derisinde e, yağlanmaya bağlı elastikiyet kaybı varsa ve aynı zamanda selülitlerinden kurtulmak istiyorsa o zaman Exilis cihazı çok daha anlamlı olabilir. Veya e, tüm bunların dışında lenf drenaj sistemlerinden yararlanabilir. Lenf drenajı tamamen e, dolaşım yetersizliği olan kişilerde dolaşımı arttırarak e, selülit görüntüsünü hafifletmeye yardımcı olmak, bacaklardaki kan akışını hızlandırmak, bacaklardaki ödemi atmak, rahatlatmak amacıyla kullanılan sistemler. Bu sistemlerin selülit üzerindeki etkilerine bir sonraki videomuzda değiniyor olacağız. Ama e, selülitle e, yaşamak zorunda değilsiniz. Selülitin evreleri var. E, selülitinizi birinci evrede bile tutmanız e, görünürlüğü açısından çok e, fark yaratacaktır. Çünkü ayağa kalktığınızda görünmeyen bir selülitiniz varsa sadece oturduğunuzda elinizle sıkıştırdığınızda ya da sıkıştırıp bacak bacak üstüne attığınızda görünen bir selülitle e, giydiğiniz bir dar pantolonun, bir kıyafetin, taytın üzerinden e, öbek öbek görünen bir selülit görüntüsünün arasında motivasyonunuzu ve görüntünüzü etkileyecek dağlar kadar fark var. O yüzden e, alabileceğiniz bütün önlemleri alarak böyle küçük küçük önlemleri rutininiz içerisine ekleyerek e, aslında e, minimum selülitle hayatınıza devam edebilirsiniz ki bu sizin görünüm açısından da e, rahatlığınızı ve yaşam kalitenizi bozmaz. E, bir sonraki videomuzda cihazlardan bahsetti, bahsedeceğimizi söyledim. E, hangi cihaz, hangi selülit tipinde daha etkili veya nasıl kombinasyonlar yapılıyor, bunlardan bahsediyor olacağız ama sizlerin de soruları varsa yanıtlamaktan keyif alacağımı söyleyebilirim. Hoşça kalın.